Durum ve görüşler böyle. Sizin yorumunuz ne efendim?
Ekonomiyi çok kısa özetleyeyim size.
Lütfen.
<laughs> Bir mesaj, arkadaşım birine dedim ki bu salgın başlayınca on lira versene kampanyası var ya, silme sakın mesajları dedim. Sabah gelirken mesaj attım. Dedim ki say. Bana verdiği cevap. Me, e, maske ile ilgili bir mesaj gelmiş. on lira versene yedi kere gelmiş. İşte özet bu. Yani Türkiye'de ekonomi anlamında Berat Albayrak'ın söylediği sözden daha vahim ikinci bir söz hatırlamıyorum. Söz aynen şöyle. Demokrasi ile yatırım arasında bağ yoktur. Bu işte ekonomiyi bilmemenin en temel açıklamasıdır. Demokrasi ile yatırım arasında doğrudan bir bağ vardır. Yani hukuk devleti olursa, güvenilir olursa, e, kuralları olursa, liyakatı olursa, maç başlayınca oyunun kuralların değişmeyeceğini bilirse yatırım gelir insanlara. Bu açıklama en kötü açıklamadır. Bakın yine bir özet daha anlatayım. Bir hafta tatile gideceksiniz. otuz altı ay ödeyeceksiniz. Böyle bir ekonomi modeli yok. Bir hafta tatil parasını al, otuz altı ay git öde. Böyle bir mantık yok. Amerika, Amerikan Merkez Bankası F E D ne dedi? Bize swap anlaşması yapmadı. Neden yapmadı? Çünkü Merkez Bankası özerk mi diye soruyor. Bir diyor onunla ticari ilişkin var mı? İki özerk mi? İşte demokrasiyle yatırım arasındaki bağ bu.
Bir soru.
Eğer Çin ve
Bir dakika, çok özür. Özerk mi? Ba- bizim Merkez Bankası bağımsız mı?
alakası yoktur. Alakası yoktur. Bunu herkes biliyor. Yani sen yandaş medyanla e, bir takım insanları kandırabilirsin. Ama İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı nasıl kandıracaksın? Herkes görüyor bunu. Her zaman söylemişimdir. Mitinglerle ilgili yalan söylemene gerek yok. Şu kadar insan var, bu kadar insan var. E, uydudan görüyorlar zaten.
Hesaplanıyor.
Hesaplanıyor bu. Sen istediğin kadar mitingle ilgili yalan söylersen yarın derler ki sana ya sen ekonomiyle ilgili yalanı haydi haydi söylersin. Bir mitingde bile yalan söylüyorsan inandırıcılığını kaybedersin. Bakın bir başka konu daha söyleyeyim size. Vatandaşlardan on lira istiyorlar ya. Utanılacak bir durum, bir durum daha var biliyor musunuz? İneklerden de on lira istiyorlar.
Ha, mera, mera için.
Meralarda.
Ha, mera.
Büyük başlardan on lira, küçük başlardan iki yirmi beş lira. Gülmeyin buna. Yurttaşlarımız gülmesin. Emin olun meradan otlama için inekten on lira para isteyen yakında dereden su içtiği için de on lira ister.
Meşenin gölgesinden yararlandığı için de on lira ister. Gübre yaptı, merayı kirletti deyip tuvalet parası da ister inekten. Ya bu komedi bu. Türkiye'nin düşünebiliyor musunuz Türkiye'nin geldiği noktayı? Yani e, etinin bire yirmi. İthalat ihracata baktığında bire yirmi. Sen etini dışarıdan alıyorsun. Hala daha bir inekten otlama parası istiyorsun ya. Bu nasıl bir utanmazlıktır?
Sizi dinlerken aklıma ne geldi biliyor musunuz efendim? İki yıl öncesine gittim. Siz seçimi kazansanız mesela, kazanmış olsaydınız Erdoğan'ın yerine.
Evet.
Şimdi bugün ekonomi nasıl olurdu? Mesela neyi farklı yapardınız da ne olurdu bugün?
Bir kere bir kere yüksek yargıyı bağımsızlaştırmıştık.
Hmm.
Önce yargıdan başlayacaktı.
Hmm, yargıdan.
Yargı düzelmeden ekonomi düzelmez.
Anladım.
Yani bugün bu yargıçların, yanlı kararlar veren yargıçların Türk ekonomisine, çocuklarımıza, geleceğimize hmm. ne kadar büyük kötülük yaptıklarını onlar bile bilmiyorlar. Türkiye'de her şeyi düzeltmenin yolu yargıdan geçer. Hmm. Yargıyı düzeltirsek, özerk bir merkez bankası kurarsak, hmm. tarımı desteklersek, bakın yirmi beş milyon ton hayvan yemi kullanıyoruz biz. Türkiye'de hayvancılığın bugün için kullandığı yirmi beş milyon ton. Bunun yarısı dışarıdan geliyor.
İthal.
İthal. Yani her sene tarımsal ham maddelere dört milyar dolar para veriyoruz. yirmi yedi milyar para veriyoruz.
Mecbur muyuz?
Şu anda mecburuz. Yani soyanın, bakın tek tek verebilirim size. Soyanın yüzde doksan beşi ithal. Mısırın yüzde otuzu ithal. Ayçiçeğinin yüzde otuz dördü ithal. Pirincin yüzde otuz biri ithal. Kuru fasulyenin yüzde yirmi sekizi ithal. Bir şey söyleyeceğim.
Siz ne yapardınız da bunu ithal etmekten kurtulur?
Üretim seferberliği başlatmalıyız.
Seferberlik.
Kıtlık gelecek. Bakın iddialı konuşuyorum.
Allah korusun.
Bakın insanlık tarihi boyunca üç şeye dikkat etmeliyiz İsmail Bey. Yani insanlık tarihinin binlerce yıl geriye gidin. Binlerce yıl geriye gidin. Bir, kıtlıklar. İki, salgınlar.
Evet.
Üç, savaşlar. Hmm. İnsanlık tarihini yönetmiştir bu üçü. Türkiye üretim seferberliğine geçmelidir. Raflar boşalabilir. Ben bunu öteden beri söylüyorum. Yani dolar sekiz on lira olacak dediğimde gülüyorlardı bana. Birileri de diyordu ki ya e, Muharrem İnce e, bunu nereden biliyor bunu? Sorgulasın Muharrem İnce'yi MİT diye başlık atanlar oldu bu ülkede. Ben uyarıyorum. Tarımda durum vahimdir. Biz zengin toprakların yoksul çocukları olduk. Tarımda yapılması gereken işler. Bakın Türkiye topraklarının üçte biri tarım arazisidir. Ee, yetmiş sekiz milyon hektar, yirmi sekiz milyon hektarı tarım arazisidir. E, bunun sekiz milyonu küsürü sulanabilir alandır. Ya müthiş bir şeydir bu.
Bereketli topraklar.
Bereketli topraklar. Bu müthiş bir şeydir. Türkiye tarımında yapması gereken bir, hemen ürün alım garantisi, bedava tohum, bedava gübre, bedava ilaç, tarımsal ilaç, bunları acilen yapmalıdır. Bir planlamaya gitmelidir.
Hmm.
Bunları yapamazsa, bakın Amerika Birleşik Devletleri önümüzdeki yıl e, buğday ihracatını durdurdu. Durdurdu.
Dışarıya satmayacak.
Peki biz ayçiçeğinin yüzde otuz dördünü e, alıyoruz dışarıdan. Ayçiçeği de yetmiyor bize. Düşünebiliyor musunuz?
Olur mu ya Türkiye'de?
Evet, ayçiçeği yetmiyor bize. Bir tek nohut yetiyor, biliyor musunuz? Ayçiçeğinin yüzde otuz dördünü dışarıdan alıyoruz. Nereden alıyoruz? Romanya'dan alıyoruz. Rusya'dan alıyoruz. İkisi de bu sene açıklama yaptılar. Ayçiçeğini satmayacağız dediler. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri buğday ihracatını yasakladı. Ukrayna yasaklarsa, Rusya yasaklarsa ne olacak? Bize yetiyor mu? Yetmiyor. Yani benim çocukluğumda dünyada kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiyiz diye bize anlatılırdı bu.
Evet. Öyle öyleydik. Tabii yerli malı haftalarında değil mi?
Biz bunu bakın e, söyleyeyim. iki bin on dokuzda yedi yüz on milyon dolar canlı hayvan ve et almışız dışarıdan. yedi yüz on milyon dolar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'de ova var. Yani Erzurum'dan Kars'a doğru şöyle bir gidin. Birazcık bu işten anlayan bir insan, ben anlarım.
Tabii.
İyi bildiğim bir alandır bu alan. Ee, Erzurum'dan Kars'a giderken yani orada o hayvancıların para kazanmamasını anlayamıyorum, biliyor musunuz? Anlayamıyorum. Avrupa Birliği beş yüz yirmi milyon. Tarımla uğraşanların sayısı yirmi milyon. O beş yüz milyon o yirmi milyonu bakacak. Çaresi yok bunun.
Hmm.
Eğer o yirmi milyonu teşvik etmezseniz, ona e, gübresini, elektriğini, suyunu, mazotunu ucuza vermezseniz, yatın mazotuyla çiftçinin mazotu aynı olursa aç kalırsınız.
Peki.
Aç.
Geçelim. Bir eğitim sorusu soracağım size. Ama önce oy için, seçim için kırmızı bültenle aranan teröristi T R T'ye çıkaranlar halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarını görevden uzaklaştırıp yerlerine kayyum atayarak halkın iradesine, demokrasiye darbe indiriyorlar. Bu da sizin yine en çok paylaşım yapan...
Aynen söylediklerimin arkasındayım.
Hmm.